Rex 4 120 GT. Bahçelerdeki en güçlü traktör. Bu nasıl bir traktör? Şöyle doya doya bir bakın. Ben bugüne kadar bu kadar çekici bir bahçe traktörüyle karşılaşmadım. 115 beygirlik güç var. Müsaade ederseniz biz biraz yalnız kalmak istiyoruz. Çünkü sanırım bu traktörün görünümüne aşık oldum. Bu nasıl bir traktör? Şöyle doya doya bir bakın. Nasıl bir tasarım, nasıl bir renk, nasıl bir duruş. Ben bugüne kadar bu kadar çekici bir bahçe traktörüyle karşılaşmadım. Lütfen fikirlerinizi siz de esirgemeyin. Yorumlarda bunu belirtin ama ben gördüklerimi öncelikle hayranlıkla anlatmaya başlayacağım. Çünkü bu traktör bugüne kadar bahçelerde denk geldiğim en güçlü traktör olmasının yanı sıra tasarım olarak da hatırlayan takipçiler vardır. 2018 yılında Eima Fuarı'nda bunu göstermiştim. Küçük bir röportajla beraber de tanıtımını yapmıştık. İşte Türkiye'de Adana topraklarında bunu bulmaktan dolayı son derece sevinçliyim. Rex 4 120 GT. Bu 115 beygir gücüyle bahçelerdeki en güçlü traktör. Landini özellikle bahçe kategorisinde gerçekten sıra dışı tasarımları ve çok dolu traktörü küçük boyutlara sığdırmasıyla beraber segmentinin belirleyicilerinden biri. Yani benchmark denilen böyle bir hani üst seviyeyi belirler, diğerleri onu geçmeye çalışır ya, gerçekten Landini bahçe modellerinde bunu yapan çok kaliteli bir İtalyan markası. Dolayısıyla bu traktörde hemen hemen onun ürettiği en iyi traktör diyebiliriz bahçe kategorisinde. Landini Rex 4 120 GT'yi inceliyoruz ama Rex 4 serisinde Türkiye'ye gelen 80 ve 100 modelleri de var. Program içerisinde onların da farklılıklarını anlatma şansı bulacağız. Biz şu anda kabinli bir versiyonu inceliyoruz ve özel bir renkle beraber müşteriye teslim edildi. Ön aks süspansiyonu, kabin süspansiyonu ve içerideki Power Shuttle gibi şanzıman seçeneklerinden iyilerinden birini içeride de göreceğiz. Bunun gibi özellikleriyle gerçekten dolu. Bir eksiği var diyelim benim yurt dışında incelediğimden, ön kuyruk mili eksiği var. O da müşterinin isteğine göre geldiği için. Yoksa bir ön kuyruk milini bu traktöre bu boyutlara sığdırabiliyorsunuz. 115 beygir, maksimum güç 420 Newton maksimum tork üreten bu traktörün içerisine.
Landini bahçede oldukça iddialı dedik ama bunu da sunduğu modellerin seçenekleriyle beraber aslında gösteriyor. GT'nin açılımını yapmak lazım. Geniş yüksek demek. Bunun harf kodları ile beraber GE ve F harflerini de Türkiye'ye getirebiliyorlar. Onlarla beraber de sağladıkları dar yüksek veya dar alçak modellerde istediğiniz meyve ağacına, yani istediğiniz meyve türüne göre menüden adeta Landini için meyve ihtiyacınızın karşılığında hangi traktör varsa onu seçebiliyorsunuz. Bu sadece harf kodlarıyla beraber değişiyor. Aynı zamanda lastik ölçüleriyle beraber de bu değişime birkaç varyasyon daha ekleyebiliyorsunuz. Bu dışarıdan görebildiklerimiz. İçeri geçtiğimizde ise şanzımanla beraber ister mekanik bir şanzıman, ister power shuttle'lı debriyaja basmadan ileri geri hareket edebildiğiniz bir şanzıman. Bunlar içerisinde 12-12 hatta 40-40'a varan, 48-48'e varan şanzıman seçeneklerini bu bahçe segmenti içerisinde sizlere sunabiliyor. Bu özellikleriyle beraber de gerçekten müthiş bir yelpazede alternatifleri sizlere sunduğunu söyleyebiliriz. Şimdi biraz teknik özelliklerini, motor özelliklerini, fiziksel özelliklerini anlatmaya başlayalım. Ön taraftan gördüklerimizi arka doğru sırasıyla anlatalım. Ön tarafta 36 kilogramdan tam 6 tane ağırlığı görebiliyoruz. 45 kilogramdan 2 sağda 2 solda arka tekerleklere bağlanan ağırlıklar da var. Ön tarafta kaputun görünümüne bakalım, ışıklandırmaların pozisyonlarına bakalım. Tasarımı gerçekten çekici olmuş. Ön tarafta geniş bir hava alan bölüm. Bu tarafta da üste doğru var. Yan taraflarda da var. Bakın şurada kavisli bölümleri görüyorsunuz. Bu dönüş açısını arttırmak için. Ve arkaya doğru da hava çıkışları var. Tabii bunun üzerindeki motordan bahsetmek lazım. 2.9 litrelik Deutz motor var ve 4 silindirli bir bahçe traktöründen bahsediyoruz. Diğer modellerde de bu şekilde sunuluyor Rex 4'te. 420 Nm maksimum torkunu elde ediyor demiştik ve 115 beygirlik güç var. Kaputun altını dolu dolu bir şekilde sığmış ama havalandırma bölümlerine bakılırsa da ızgaralar oldukça geniş ve temiz havayı içeri aldığını söyleyebiliriz. Dönüş açısını iyileştirmek için oradaki kavislerden bahsettim. Tam 55 derecelik bu 4 çeker traktörün dönüş açısı var. Bu da gayet etkileyici. Bahçeler için bu dönüş açısı son derece önemli. Bunun farkındayız. 4 çeker bir versiyonda daha düşük kalmasına rağmen dönüş açıları bunda epeyce yüksek. Bunu zaten Landini'nin diğer tarla traktörlerini anlatırken de vurgulamıştık. Hatta özel bir ayarla 60-65 derecelere kadar da çıkabiliyordu tarla traktörleri. Bunu hatırlatıyorum. Landini bu konulara oldukça önem veriyor. Bu rengi zaten sevdiğimi hatırlayacaksınız. Yinelemekte fayda var. Çok yakışıyor. Özel bir renkle geliyor. Tabii diğer açık mavi kendi normal renginde de bulabilmek mümkün. Bu noktada traktörün ölçülerinden de bahsetmek lazım. Dingiller arası mesafe kabinli GT serisinde 2190 mm. Kabin üstü yükseklik 2400 mm. Traktörün ağırlıkların uç tarafından arka noktasının en ucuna kadar uzunluğu 4310 mm.
Traktörün genişliği 1478 mm dıştan dışa. Bu dediğimiz gibi geniş ve yüksek bir model. Karın altı yüksekliği de 413 mm. Traktörün boş ağırlığı ise tam 3000 kilogram. Traktörün bu ölçüleri kabinli 120 GT içindi. Dediğim gibi Robs'lu modellerde ölçüler bir miktar daha değişiyor ve harf kodları değiştiğinde GE ve F harfleri geldiğinde ise tamamen değişik ölçülerden bahsedebiliyoruz. Şimdi bu model üzerinde anlatmaya devam edelim. Ön aks süspansiyonu yine çok sevdiğimiz özelliklerden biri. Hem çekişi arttıran hem de kabin içerisindeki operatörün konforunu son derece arttıran bir özellik. Şuradaki pistonlardan görebilirsiniz. Kendini yükseltebiliyor, alçaltabiliyor. Hem de kullanım sırasında frene bastığınızda böyle bir yaylanmayı sağlıyor. Çok güzel bir görüntü elde edebiliyorsunuz konforunuzun yanı sıra. Arkaya doğru devam edelim. Egzoz çıkışını sol tarafta görüyoruz. Şu an lastiğin dönüş açısını sola doğru tam yapmış olmamıza rağmen lastikle egzoz arasında bir miktar boşluk var. Yakıt deposuna da hemen hemen 15 santim bir mesafede. Dolayısıyla herhangi bir yere zararı olmaz. Egzoz çıkışını uygun konumlamışlar. Hem de kabinin zaten dar olması gerekiyor. Bir de görüş hakimiyetini kaybetmemesi açısından yukarı doğru vermemişler. Doğru bir tercih olmuş. Basamağın olduğu yer yakıt deposunun bir kısmını burada görebiliyoruz. 90 litrelik bir yakıt deposu hacmine sahip. Arka tarafa doğru devamını göreceğiz yakıt deposunun ve girişi de bu tarafta. Şöyle açılı olduğu için burada hani bir bidon vasıtasıyla da huni ile de doldurabilirsiniz. İstasyondan alırken pompanın da girişini engellemeyecek güzel bir açıda, güzel bir konumda olduğunu söylemek lazım. Bu noktada lastik ölçülerini de sizlere vereyim. Ön lastikler 320 70 R20, arka lastikler ise 420 70 R30. Hemen arka çamurlukla şu mesafe dikkatinizi çekmiş olabilir. Yaklaşık 4-4,5 santimlik bir mesafe var. Fakat kullanılan lastiğin çamur toplamama özelliği var. Eğer hani bu noktanın tabii şahsi fikrim olarak bir miktar iyileştirilmesi gerekebilir. Çünkü eğer çamurlu yerde kullanıyorsanız ve farklı bir lastik kullanıyorsunuz, çamur toplama durumunda hani burada belki kırılmalar gerçekleşebilir. Bunu biraz daha kullanıcıların yorumlaması gerekir diye düşünüyorum. Yine bu noktada dikkatimizi çeken kısım kabinin üst tarafı olacaktır. Bakın kalınca kabinin bir tavanı var. Bunun bir sebebi var, özel bir sebebi var. Bahçelerde sık ilaçlama yapılıyor. Bunların farkındasınız. O yüzden mümkün olduğunca kabinli traktörleri ilaçlamada kullanmak gerekiyor ki sizin uzun süreli sağlığınıza etkileri, daha doğrusu zararları çok fazla olabilir. İşte bunun üzerinde kategori 4 adı verilen bir filtreleme sistemi var. Şu anda traktör kabinlerinde uygulanan en üst düzey filtreleme sistemi. Bununla beraber operatör içerideyken ilaçlama yapıyorsa kesinlikle içeriye herhangi bir ilaç sızıntısı zerre miktarda bile girmiyor. İşte bu sağlık için çok önemli. Yukarıdaki o yükseltinin sebebi de o. Üst düzey filtreleme için. Hem de baktığımızda da tepe lambasını sol üstte görebiliyoruz. Şimdi arkaya doğru devam edeyim. Burada 3700 kilograma varan kaldırma kapasitesinden söz edebiliyoruz. GT serisinin diğer ikisinde de yani 100 ve 80'de de aynı hidrolik kapasiteye sahip bu traktör.
Bu noktada 4 tane spool valve standart olarak geliyor ama 6'ya opsiyonel olarak çıkartabiliyorsunuz. Müşterinin de isteğiyle beraber 6 tane spool valve'ı gözlemleyebildik. Bağlantı noktalarına bakıldığımızda da alt çeki, üst çeki, asansör tip çeki sehpası 3 farklı tipte bağlantıyı yapabiliyorsunuz. Burada da kategori 2 denilen bağlantı tipinde de ekipmanı bağlayabilirsiniz. Şimdi bu bölümü incelemeye genel hatlarıyla bakalım. Yakıt deposunun girişini burada gördük ama şöyle uzunca ve bunun arkasına doğru devam ediyor. Dar bir alana çok iyi konumlamışlar bence ve bu noktanın düzenini de sevdim. Yani spool valve'lere ulaşım gayet rahat. Elektrik soketini burada görebildik. Aynı zamanda bu traktöre römork freni de eklenebiliyor. Hani bu traktöre gerçekten birçok özelliği dolu dolu sığdırabiliyorsunuz. O açılardan hayran kaldığımı ifade etmem lazım. Arka tarafta kabin takozlarını gözlemleyebildik. Stop lambalarının konumları, üst iki tane çalışma lambası, arka sileceğimiz elbette var. Genel hatlarıyla burada diyebileceklerimiz bu kadar. Traktör çalışmadığı halde biraz ferahlayalım diye Adana'da hala hava sıcak efendim. Camları açtım. Çok ferah bir ortam olduğunu kapattığında zaten hissedebiliyorsun. Çünkü bu alana birçok şey sığdırmalarına rağmen sizi dar hissettiren bir pozisyonda asla olmuyor. Öncelikle mevcut teknik özelliklerden bahsedeceğim sizlere. Bunda Power Shuttle var. Yani debriyajsız ileri geri hareketi sağladığımız Power Shuttle ve bunun agresiflik kademesini de ayarlayabiliyorsunuz. Önümüzdeki dijital ekrandan 3 farklı hızda, yani 3 farklı agresiflik modunda ayarlayabiliyorsunuz. Power Shuttle'la beraber şanzımanından bahsetmekte fayda var. 4 tane ana vitesimiz burada. Bakın geçişlerine şöyle bakalım. Ulaşımı çok rahat ve vites geçişleri de oldukça yumuşak. Debriyaja ayakla basmanıza gerek kalmadan ana vitesin arkasına doğru turuncu renkli bir tuş var. Ona bastığınızda da el debriyajı olarak da geçişlerini sağlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda ana vites üzerinde iki tane buçuk yeri var. 3 kademeye bölebiliyor ana vitesi. Yani siz bu kol üzerinden 12 tane vitesi seçmiş oluyorsunuz. Aynı zamanda alta doğru burada takviye vitesleri görebiliyoruz. Kaplumbağa, tavşan ve bir insan figürüyle beraber 3 ayrı kademede takviyeyi sağlıyor. Böylece 36 tane ana vitesi ileri yönde elde ediyorsunuz. Geri yönde ise, yani Power Shuttle'ı geri aldığımızda ise buçuk fonksiyonları devreden çıkıyor. Sadece 3 takviye ve 4 tane ana vitesle beraber 12 geri vitesi elde ediyorsunuz. İşte bu traktöre gerçekten çok yakışan bir şanzıman aralığı. Ama diğer modellerde de bahsedeceğiz. Şanzıman aralıklarımız 12-12, 15-15, 30-30, 40-40 gibi, 20-20 gibi birçok farklı seçeneği sizlere sunabiliyor. Tekrar hatırlatıyorum. Sizlere adeta bahçe traktörü menüsünden istediğinizi seçme imkanı sağlıyor Landini.
Ulaşabildiğimiz tuşların konumlarına bakalım. Direksiyonun altına doğru ilk karşılaştığımız tuş ön aks süspansiyonu devreye aldığımız tuş. Ancak siz ilerlemeye başladığınızda da zaten otomatik devreye girebiliyor. Siz durağan halde devreye sokmak istiyorsanız, yükseltmek istiyorsanız bu tuşla beraber aktif edebilirsiniz. Sol tarafta dörtleri yaktığımız tuş. Biraz daha aşağı doğru eğildiğimde akü şalterini görebiliyorum. Bunun üzerinde Stage 4 bir motor var ve emisyon seviyesi daha doğrusu sağlayan bir motor var. Ancak bazı regülasyonlar, ana regülasyonların değişimiyle beraber bu akü şalterinin konumu da dışarıda ya da içeride mecbur hale geldi. Sağ tarafta kontak anahtarımızı bulduk. Korna, farları devreye soktuğumuz kol burada. Aklınıza gelmesin ki böyle dar traktörde direksiyonun ayarı olmaz. Onun da ayarı var. Şurada altta bir pedalla bakın geniş bir açıda hem de gösterge ekranı ile beraber hareket ediyor. Şuradan da yukarı aşağı ayarını yapabiliyorsunuz. Ana vitesin bulunduğu noktadan devam edelim. Hemen ana vitesin gerisine doğru hızlı bir kontrol soketi burada elektrik alabiliyoruz. Arkasına doğru 3 tane, 6 tane spool valve'in kontrolü için 3 tane hidrolik kol ve el gazımızı burada bulabildik. Her birinin ulaşımı çok rahat. Motor devrimizi sabitleyebiliyoruz. Bir opsiyonumuz var. Şuradaki M harfli tuştan. Onun üstüne doğru da kuyruk mili çalışırken traktörden indiğimizde istop etmemesi için onu devre dışı bıraktığımız tuş. Liftomatik var burada. Sıra sonunda tek bir hamleyle ekipmanı istediğimiz ayara kaldırmak ve tekrar indirmek için. Sağa doğru devam ediyorum. Kuyruk milini devreye soktuğumuz veya devreden çıkarttığımız, basarak kullandığımız tuş, elektrohidrolik bir şekilde çift çeker ve diferansiyel kilidini de yine tuşlarla devreye alabiliyoruz. Pozisyon kollarımızı, hassasiyetimizi burada yaptık. Derinlik ayarımızı da biraz daha aşağı doğru. Her birinin ulaşımı rahat. Genelde böyle dar kabinlerde hani ulaşım biraz sıkıntılı olabiliyordu. Böyle kolumuzu çarpabiliyorduk. Ama bunda gayet rahat bir boşluğu görebiliyoruz. El gazının gerisine doğru artı eksi tuşları görüyoruz. Bunlar da power shift özelliği taşıyor. Yani bunun üzerinden değil de buradan da bölebiliyoruz. Eğer elimize daha yakın bir konumda kullanmak gerekiyorsa. Şöyle geriye doğru dönüyorum. Burada ekipmana hakim olabilmek için hafif geriye doğru baktığımızda son noktaya kadar görebiliriz. Arka sileceği çalıştırmak için de buradaki tuşu kullanıyoruz. Şimdi operatörün oturduğu koltuk pnömatik, yani sizin ağırlığınıza göre pozisyonu ayarlanabiliyor. Traktör çalışmadığı için ben bir üst noktada duruyorum. Ancak 1.75 boyum olmama rağmen şurada biraz poşetler daha yeni. 1,5 aylık bir traktör. Henüz poşetleri çıkmamış. Şurada hemen hemen 25 santimlik bir baş boşluğunu bulabiliyoruz. Öne doğru gittiğimizde de aynı boşluğu bulabiliyoruz. Hava çıkışları üst tarafta, geniş bir ışıklandırmamızı buradan görebildik. Sol tarafa doğru döndüğümde de iklimlendirmenin 3 farklı kademesi: sıcak, soğuk, tepe lambaları, çalışma lambaları, sileceklerin suyunu attığımız ve silecekleri çalıştırdığımız tuşları da sol üstte görebildik. Sol yana döndüğümde sadece el freni var aşağı doğru.
Sol tarafta yukarı doğru ise yine bir elektrik ihtiyacımızı karşılayabiliyoruz buradaki yerden ve bir çakmaklık. 540 ve 540 ekonomi olarak kuyruk mili hızlarını seçtiğimiz kol da sol tarafta. Ancak opsiyonel olarak buna 1000 ve 1000 ekonomi olarak 4 tane kuyruk milini de sığdırabiliyorlar. Yani böyle bir traktöre bu kadar gücü ve özelliği sığdırmak gerçekten bir sanat eseri niteliği taşıyor. Kendi fikrimce. Lütfen siz de görüşlerinizi bizlere iletmeyi eksik etmeyin efendim. Rex 4 menümüzün zengin seçeneklerinden iki tanesini daha müşteriye teslim edildiğinde sizler için bulduk. Daha sıfır traktörler. Şimdi özellik olarak demiştik ki Rex 4'te seçenekler bir hayli fazla. Menüden istediğiniz gibi seçiyorsunuz. Onlardan 80 GT ve 100 GT modelleri de şu anda karşımızda. Biz 120 GT kabinisini görmüştük. Robslu'ya geçtiğimizde işler biraz daha değişiyor. Ölçüler bir miktar daha değişiyor. Şanzıman seçenekleri bir hayli fazla zaten. Şimdi mevcut özelliklerini sizler için anlatacağız. Bu noktada görebildiğimiz Robslu modellerde dingiller arası mesafemiz 2150 mm'ye kadar azalıyor. Şu anda bunun üzerinde birazdan şanzıman seçeneklerini de söyleyeceğim sizlere. Yani bunun üstündeki mevcut özellikleri de anlatacağım. Ancak Robslu olduğunda Robs'u indirdiğimizdeki hani mesafeler de oldukça önemli. Çünkü kabinli de yüksek dalların altından pek gidemeseniz de bunda ise Robs'u indirdiğinizde onların altından da gidebiliyorsunuz. Ancak bunların genişliklerini de ön taraftan bakıldığında rahatlıkla görebilirsiniz. İşte harflerin açılımı sizin ihtiyacınızın karşılığı anlamına da geliyor. Bir nevi menü içerisinde hemen hemen her meyveye karşılık bir Landini traktörü bulmak mümkün gözüküyor. Dış ölçülerini dingiller arası mesafeyi söylemek boyut olarak kabinliğe göre biraz daha değiştiği için yeterli. Hidrolik kaldırma kapasitesi bunda da 3700 kilogram. Yani kapasitelerde, teknik gerekliliklerde çok bir değişim olmuyor. Bir miktar değişimler söz konusu. Şimdi 100 GT'den içerisine binerek başlayalım. Hani mevcuttaki özellikler, kontroller nerede? Şanzıman seçenekleri neler? Onları görelim. Şimdi Robslu modelin içerisine bindiğimizde de kontroller nerede nasıl değişmiş? Şanzıman seçenekleri bunda biraz daha farklı. Hepsini anlatalım sizlere. Bir kere power shuttle yok. Şöyle debriyaja basarak ileri geri yaptığımız, yön değiştirdiğimiz vitesimiz solda. 5 ana vitesimiz sağda. Yine şöyle geçişlerine bakalım. Hani ulaşımını sevdim. Güzel bir konumda. Buralara sıkışmamış. Yani her iki viteste sürekli kullanacaklarımız biri sol, biri sağ elin hemen altında. O açıdan sevdim. 5 ana vitesimiz var. Takviye viteslerimiz ise hemen alt tarafta. Bunu zaten çalışma durumumuza göre bir kere seçiyoruz. Ulaşımı da sol bacağınızın yanından rahat yapabiliyorsunuz. Ortada olması bazen engelliyor. Ben böyle ortadan vitesleri çok sevmiyorum. Onlar zaten eskide kaldı. 3 takviye, 5 ana vites, toplam 15 ileri 15 geri şanzıman seçeneğini görüyorsunuz.
Buna sürüngen vites eklendiğinde 20 ileri 20 geri vites olabiliyor. 20-20 şanzımanın bir üstüne çıktığımızda 40 artı 40, 40 ileri 40 geri. Bu sefer mekanik ileri geri değil bir power shuttle ekleniyor ve bu vites üzerinde şu anda boşta düğmeler ama görebiliyoruz 1.5 özelliği geliyor. Böylece 40 ileri 40 geriyi elde ediyoruz ve debriyaja basmadan bu hareketleri de yapabiliyoruz. Şimdi mevcut konumlara bir bakalım. El gazımız direksiyonun sağında, hemen ana vitesin yanında. Akü şalterimiz burada. Kontak anahtarımız hemen yine ön tarafımızda görebiliyoruz. Dijital ekranın sağında solunda da tuşlar var. Burada kuyruk milini aktifken üzerinden kalktığımızda motorun durmaması için tuşumuzu görüyoruz. Sol tarafta tepe lambası, ışıklandırmalar ve dörtleri yaktığımız tuşlar var. Dijital ekranımızda motor devrimizi, hararet ve geri kalan ilerleme hız bilgileri gibi bilgileri dijital ekrandan görebiliyoruz. Frenin konumuna bakalım. Güzel. Gaz pedalının konumu da güzel. Yani ayakla ulaşırken birbirine temas etme durumları çok yaşanmaz. Şöyle bu taraflardan gözlemlemeye devam edelim. Arka taraftaki 6 tane spool valve'in kontrol kolları 3 tane burada. Ulaşımı rahat. Kuyruk milini kontrol ettiğimiz, devreye aldığımız, çıkarttığımız tuş da burada. Mandallı bir şekilde gayet güzel. Diferansiyel kilidi ve 4 çekeri de elektrohidrolik olarak tuşlu bir şekilde devreye alabiliyoruz. Motor hafızası bir seçenek var. Onu da buradan sabitleyebiliyoruz. Derinlik ayarımızı ve hassasiyet ayarımızı da burada bulduk. El freni de sağ tarafta bulunuyor. Sol tarafta ne var ona bakalım. Kuyruk mili hızlarımızı 540 ya da 750 olarak sol taraftan seçebiliyoruz. Şöyle arkaya biraz daha döneceğim, bakacağım. Ekipman bağlarken arkaya rahatlıkla derinlemesine gözlemleyebildiğimizi görüyoruz. Şimdi bunun üstünden inelim. 100 GT'yi hemen hemen anlattık. 80 GT'ye doğru gidiyorum ama iç tarafta gördüğümüz özelliklerin tümü aynı. İkisinde de aynı. Beygir güçlerini söyleyeceğim. 100 GT'de Rex 4 100 GT 99 beygirlik maksimum gücü ulaşıyor. 80 GT'de ise 80 beygirlik bir maksimum güç var. Bunda 375 Nm torku bulabiliyoruz. Maksimum torku. 100 GT'de ise 400 Nm maksimum torku bulabiliyoruz. Bunda yine hızlıca gözlemlediğimizde ROPS'u indirebildiğimizi zaten biliyorsunuz. Ancak burada bir piston dikkati çekiyor. Kaldırırken daha da rahat bir şekilde kaldırabiliyorsunuz. Şimdi arka bölüme doğru geleceğim. 3700 kilogramlık hidrolik kaldırma kapasitesi hepsinde aynı demiştik. Ama çamurluk üstündeki tuşlar da yine her birinde görebiliyoruz. Kuyruk milini devreden çıkarttığımız ve devreye aldığımız tuşlar zarif küçük bir şekilde çamurluğun üstüne konumlanmış. Sol tarafta da aynı tuşları görebiliyoruz. Tüm traktörler için de bunlar geçerli. Bu noktada yakıt deposunun girişinde arka tarafta görebilirsiniz. Şurada 55 litrelik bir yakıt deposu var. Diğerinde ise 100 GT'de 70 litrelik bir yakıt deposu. Bakın oraya doğru da gidip göstereyim. Alt tarafa doğru da yakıt deposunun kısmen uzantısını bulabiliyoruz. Bu arada gelmişken söyleyelim. Egzoz çıkışı sol altta, yakıt deposundan uzakta, basamağın hemen kenarında bulunuyor.
Bir özellik daha söyleyeceğim sizlere. Bunda seçenek olarak kuyruk milinde yol kuyruk mili de var. Yani tamamen aynı demiştik, bir farklılık daha var bunda. Aynı zamanda iki model arasında jant seçeneklerinde de farklılık var. Yani lastik seçeneklerini de farklı olarak görebiliyoruz. Bunun lastik ölçülerini hemen sizlere söyleyeceğim. Ön lastikler 280 70 R18. Diğerinin yani 100 GT'nin lastik ölçüleri ise 370 R20. Yani burada lastik ölçülerinde de çok fazla seçeneğimiz var. Yani Robst'luyu seçtik, kabinliyi seçtik, bunlar ayrıldı. Şanzıman seçenekleri ayrıldı. Geliyorsunuz bir de bunlar lastiklerde de farklı farklı opsiyonlar, çünkü ölçüleri değiştiriyor. Yani alçak ya da geniş olmasını lastiklerle de beraber sağlayabiliyorsunuz. Robst modellerin iki tanesini sizlere gösterdik ama seçenekler arasında şunlar da var. Harf kodlarıyla beraber söyleyeceğim. Biz GT'nin 3 tane farklı modelini gösterdik sizlere. Ancak Rex 4 serisinde G, E ve F harfleriyle beraber Robst'lu seçenekler de mümkün. Bunların açılımını şöyle yapalım. GE harfiyle alçak ve dar bir seçeneği daha bodur meyve ağaçlarında kullanmak üzere elde edebilirsiniz. F, fruit'ten geliyor. Meyve bahçelerinde bu sefer dar ve yüksek. Yani dalları çok uzamamış meyve bahçelerinde dallara çarpmayacak şekilde ama dar aralarda gidebilirsiniz. GT ise hem geniş hem de yüksek, daha büyük meyve bahçelerinde kullanımınıza sunulmak üzere birçok seçeneği üzerinde barındırıyor. Şimdi biraz da kullanım sırasında nasıl rahat kullanılıyor, ne gibi bir performans sağlıyor bu bahçede, biraz o detaylarla sizleri baş başa bırakalım.